Gaffur. Gaffur. Başına neler geldi? Büyük hanım. Kusura bakmayın. Başım biraz dönüyor.
Ne oldu?
Büyük hanım. Dediğiniz gibi Cevat'ın dükkana gittim.
Hı.
Girdim içeri. Cevat Usta, Cevat Usta diye bağırıyorum. Ses yok. Sonra arkaya doğru gideyim dedim. Daha içeri adımımı atar atmaz herifin biri tabancayı kafama dayadığı gibi çekti aldı beni içeriye.
Tabanca mı? Ne diyorsun sen Gaffur?
Yerde bir adam yatıyordu. Kan revan içinde. Ölmüş.
Tövbeler olsun. Aa, Cevat'ı mı öldürmüş?
Değildi herhalde. Fakat buraya kadar tekmil kan içinde görmeniz lazım.
Sonra ne oldu?
Beni çekti iyice içeri. Diyor ki sen beni gördün. Ben diyor şimdi senin kafana sıkacağım. O anda diz çöktüm, yalvarmaya başladım. Kurban olayım dedim. Ne olursun bırak gideyim beni. Ne olursun beni hanımıma bağışla, kurban olayım dedim. Ben dedim seni gördüm. Hiç kimseye söylemeyeceğim. Hiç kimseye söylemeyeceğim dedim. Yok, bırakmıyor.
Allah Allah. Ay başına neler gelmiş senin Gaffur. Keşke yollamasaydım oğlum ben seni. Sen nasıl kurtuldun o katilin elinden?
Bilmiyorum büyük hanım herhalde beni öldürmeye gözü kesmedi. Zaten ben dedim bak dedim. Hanımım beyim var dedim. Bak seni yaşatmazlar, arkanı bırakmazlar. Yapma dedim, etme dedim. O sırada tabancayı aldı büyük hanım. Elime tutuşturdu. Çıktı gitti.
Adam eline tabanca mı verdi senin?
He, kıpırdarsa dedi. Vur dedi. Hemen çıktı gitti. Kaldım orada böyle.
Tabanca nerede?
Çöpe attım.
Çöpe mi attın? Ay sen ne yaptın Gaffur? Ne yaptın oğlum sen?
Büyük hanım ne yapayım korktum. Panikle o panikle ne yapacağımı bilemedim. Ben de aldım çöpe attım.
Bana getirecektin oğlum. Şimdi o tabancanın üzerinde senin parmak izin var. Ne yapacağız?
Parmak izim mi?
Tabii ya. Peki o dükkana girip çıkarken seni gören oldu mu?
Hı? Gaffur gören oldu mu?
Bakırcının önünde bir tane adam oturuyordu. Ona sordum. Başka gören olmadı. O da yaşlı bir adamdı zaten.
Şahidi de var. Eyvah, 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 eyvah.
Hanımım şahit mi var?
Ya.
Büyük hanım kurban olayım. Yarına çıkmak nasip olmasın. Ben bu adamı tanımıyorum. Ömrü hayatımda hiç görmedim.
Hanım. Biliyorum, biliyorum. Tabii ki kabahatin yok oğlum. Sen yapmadın ama o silahı elledin ya, dokundun ya Gaffur. Parmak izin var, şahidin var. Ya polise ne anlatacaksın? E tabii canım yahu soruşturma başlamıştır bile.
Polis mi?
Sen ne diyorsun? O bakırcı seni tarif ediyordur bile.
O zaman biz mahvolduk hanımım. Yani biz mahvolduk o zaman.
Büyük hanım, ne olursunuz.
Allah rızası için kurtar bizi bu beladan.
Tamam tamam bir şey yapacağım. Durun hemen sakin olun. Dur bakalım. İlk iş gidip o silahı aldırtmak lazım oradan.
Ben gidip hemen oraya bakarım.
Hayır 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 olmaz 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 sen olmaz olmaz olmaz. Hemen seni yakalar polis. Ben aldıracağım.
Allah. Allah'ım başıma neler geldi. Allah'ım. Büyük hanım.
Buyur beyim. Vazife tamamdır.
İyice korktu mu?
Hem de nasıl beyim. Vallahi kalpten gidecek diye ben korktum.
Korksun. Daha çok korkacak. Sağ ol Ziya.
Sen sağ ol beyim. Daha bir şey lazım olursa yerimizi biliyorsun.